Oh, I'ma light this shit up.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar P U B G Mobile'de size gösterilebilecek en iyi özelliklerden bir tanesini göstereceğim arkadaşlar. Videonun başlığından anladığınız kadarıyla nasıl ucuza Royal Pass açılır ve Royal Pass e, sandık açılımı videosunu birlikte hep beraber çekeceğiz arkadaşlar. Heyecandan dolayı kusura bakmayın. Uzun zamandır ekran karşısına çıkmış değilim. Biliyorum şu anda facecam'im olmayabilir ama Ee, biz her türlüsünden arkadaşlar ilerleyen zamanlarda facecam'li videolarımıza gelmeye inşallah başlayacaktır bu YouTube camiasında diye söylüyorum. Videomuza giriş yapmış bulunmaktayız. Bugün arkadaşlar nasıl ucuza Royal Pass alınır? Mesela direkt şuradan ee, sağ üstte U C V C parasının yanında bir tane kral tacı görüyorsunuz. Kral, kral tacına giriyorsunuz. Kral tacına girdikten sonra burada bir Prime bir de Prime Plus var. Şimdi bunlar ne? Ben hemen onları size açıklayayım. Arkadaşlar Prime abonelik e, aylık otuz T L veriyorsunuz. Yani otuz birden yuvarlak hesap otuz T L veriyorsunuz. E, Prime Plus'ta da aynı zamanda üç yüz on T L veriyorsunuz. Yani onu da düz hesap üç yüz yine. Yani küsuratı boş verelim. Şimdi bu abonelikte satın aldığımızda elimize neler geçiyor? Bundan bahsetmek istiyorum size. E, buradan arkadaşlar Prime, yani ben Prime satın almıştım. Prime'ım bitmiş. Onu yenileyeceğim tekrardan. Prime'ı satın aldığınızda altmış U C anında alabiliyorsunuz. Ve ekstra e, premium sandık indirim kuponları falan alabiliyorsunuz. Ve e, anında altmış aldığınızda, yani satın aldığınızda direkt altmış U C hesabınıza geliyor sistem olaraktan. Her gün alınabilirden e, üç U C beş tane R P points parası veriyor. Şimdi şöyle bir şey düşünürsek R P parasını saymayın. Kafamız tamamen Royal Pass'e dayalı olması lazım. E, üç U C veriyor. üç U C otuz günden kaç yapıyor arkadaşlar? E, doksan U C yok, kaç U C yapıyor? Aynen. doksan U C yapıyor. doksan U C. doksan altmış daha yüz elli yapıyor arkadaşlar. Şimdi siz bunu iki ay boyunca arda arda satın aldığınızda, yani hem e, anında toplam iki ayda yüz yirmi U C kazanacaksınız, hem de oradan yüz seksen U C gelerekten toplam üç yüz U C elde edeceksiniz. Şu anki Royal Pass'lerde e, önceki S serisi Royal Pass'lerine göre çok da güzel bir şeyler vermiyor arkadaşlar. Silah bakımından olsun veyahut da araç desen e, farkından olsun. Ama e, şunu söyleyeyim ki yani sabrederek biriktirirseniz yani toplam altmış liraya bir Royal Pass alıyorsunuz. Şu anda üç yüz U C ortalama kaç paradır? Yani resmi siteye göre bakar söylerim. Resmi siteye göre bakıp söylersem yüz altmış yüz yetmiş lira arasında bir şey arkadaşlar. üç yüz U C'den bahsediyorum.
Eğer ki benim param var, U C'm de var ama daha fazla U C almak istiyorum diyorsanız da buradaki Prime Plus aboneliğini satın alabilirsiniz. üç yüz on T L'lik olanı. Ondan anında altı yüz altmış U C alıyorsunuz. Zaten ki üç yüz liraya altı yüz altmış U C alınabiliyor. Bu hesap edin. Ekstrasından sekiz U C aldığınız için, e, gündelik olarak ayda çarptığınızda kaç yapar? Ee, şöyle bakıyorum, iki yüz kırk mı iki yüz yirmi mi öyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Toplam sekiz yüz U C yapıyorsunuz. Ama yani bunu zaten bu videoyu çektiğim arkadaşlarım Royal Pass açamayanlar için söylüyorum. Royal Pass açıp da hani her türlüsünden buradan Prime ya da Prime Plus aboneliğini satın alabilirsiniz. Buradan açamayan küçük kardeşlerimize söylüyorum veyahut da benden büyük abiler ve ablalar var da açmak istemiyorlardır. Yani hesaplaşmak istiyorlardır arkadaşlar. Günümüz artık çok pahalı ekonomik yönde. Şimdi buradan arkadaşlar geldiğimizde şu shop'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ödülleri al kısmına geldiğimizde buraya B P'nin şu Prime özellik şeyini kısmına geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar hani ben de şu an satın alınmış değil. Bu yüzden bana direkt abonelik Prime gerektirir diyecek. Şimdi eğer ki arkadaşlar, e, bu Prime ya da Prime Plus alırsanız bundan haftalık beş tane Royal, e, R P kartı, görev kartı alabiliyorsunuz. Onun için ayrı bir video çekeceğim zaten. Yeni bir sezon gelince arkadaşlar incelemesini yapacağız hep beraber. E, haftalık yirmi beşten ayda toplam yüz bin B P'niz varsa ki vardır. Benim hesaplarımda şu an yok arkadaşlar. Çünkü ala ala vere vere. Yani po-, arkadaşlarıma popülerlik ata ata B P param çok az kaldı. on küsür falan var bakalım. on iki bin falan var. Şimdi arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim. Royal Pass'te de aynı şekilde ayda beş, on, on beş, yirmi R P görev kartından bahsediyoruz. Ha görevler basit ama hani işe gidenimiz var, okula gidenimiz var. Efendim söyleyeyim, çoluğu çocuğu olup da hani ona baktığından dolayı vakit ayırmıyor tabii, hani böyle sosyal aktivitelik bir oyunlara. Sonuçta oyunumuz global bir oyun arkadaşlar, P U B G Mobile. P U B G Mobile böyle bir oyun olduğu için arkadaşlar tabii ki de her türlü ucuzluğunu, beleşliğini, ne varsa ne yoksa bu kanalda sizler karşısına getirmeye çalışacağız. Cümleleri kurmakta biraz zorluk çekiyor olabilirim çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Yani böyle de şöyle bir heyecan var yani. İçim kıpır kıpır, sanki gerçekten bir yayındaymış gibi, şöyle canlı yayındaymış gibi bir his kattı şu an bana. Hislerimi size anlatamıyorum ama siz benim dediklerimden anlıyorsunuzdur. Hani yanlış bir şey derim falan. Ben zaten hani buna bakacağım özellikle. Kusura bakmayın diye söylüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Royal Pass'ten geldik buraya. beş bin beş yüz altı Royal Pass puanımız var. Ekstra bir puan. Ve görevlerimizin hepsini yapmış bulunmaktayız. Sadece bir tane görevim, bir de süre görevim var. Onu da mecbur yapamadım arkadaşlar. Çünkü videoyu çekmem lazım. Yoksa ilerleyen zamanları hiç çekemeyeceğim. Sezonun gitmesine bir hafta var zaten. Royal Pass falan öyle gidecek.
Şimdi arkadaşlar geldik sandığımıza. Meşhur sandığımıza geldik. Burada sandığımızda ne var ne yok. Şimdi bunların hiçbiri indirili değil bende ama mevcutlar vardır arkadaşlar illa. Şöyle indirmeye çalışmayalım isterseniz. Direkt başlayalım ya. Hiç. Şöyle bir teklimizi vuralım. Teklimizi vuralım. Bu arada arkadaşlar altı yüz abone olursak e, hep beraberinde çok da güzel bir Royal Pass konuşamadım abi ya. <laughs> Yok. Takılı kalıp kalıp duruyorum. Royal Pass çekilişimiz var arkadaşlar altı yüz abonede, bilginiz olsun. Ne geldi abi bize? Aha, Siber Dedektif paraşütü geldi. Bende yokmuş bu arada. Abi o zaman hemen hızlısından temizinden şöyle bir basalım bir onlu. Arkadaşlar hani bayağı bir cümleler kurmakta zorluk çekiyorum ya. Bu video çekişimin onuncu beşinci tekrarı falan. Aha bak bir tane daha paraşütümüz geldi. Gümüş paralar gelsin bu arada arkadaşlar. Gümüş paralarla da, e, paralarla da e, çok güzel bir aktivite yapacağız. Bunun bilgisini de vereyim şimdiden. Abi direkt geçe basalım. Ne verdi? Büyük ihtimal bu kıyafet bende var mıydı yok muydu hiç bilmiyorum ama bakalım varmış. Usta, abi ben bunu geçen çıkartmıştım. Evet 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 evet. Bir yerden gelmişti. Nereden gelmişti bilmiyorum ama gelmişti bir yerden. Bir daha şöyle basalım. Oo, figür süslemesi. Maymun başlığı. Bir an korktum hani şöyle bir şeyler atacak diye. E, iyi derler arkadaşlar. Koleksiyon seviyemiz yükselir en azından. Dedim ve yükseldi bu arada. Bakın dedim ve yükseldi. Bakmadan o yukarıdaki koleksiyon skoruna arkadaşlar. Bir tane daha vurdum. P doksan deseni verdi ve P doksan desenimiz yokmuş. Nasıl yok ya? Bir tane daha çevirdik. Bu var mı? Bu varmış arkadaşlar. Bir tane daha çeviriyoruz arkadaşlar hemen şöyle hızlısından. Şak. Abi. U M P, wow, U M P yokmuş, çok güzel. Saygıdeğer suikastçı seti. Çok iyi abi ya. Aslında hani böyle çok şeye gerek yok. Aha şeyimiz bitmiş. Onunla vuramıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir tekli vuralım. Oyunun sesi sizlere gelmiyor olabilir arkadaşlar. O cihazımdan kaynaklı bir şey. Çünkü e, video kayıt alırken özelliklere baktım ama maalesef ya oyunun sesi olacak, benim sesim olmayacak ya da benim sesim olacak, oyunun sesi olmayacak. Ben de mecbur bu seçeneği seçmek zorunda kaldım. Bir yandan gümüş para veriyor diye seviniyorum arkadaşlar. Çünkü lazım bana. Var şu an elimizde ama. Büyük ihtimal son sandık mı bakalım. Aynen son sandıkmış. Abi şuradan beleşlerimizi toplayalım. Destansı amblem parçacığını ve buradan Ben de dört beş tanesi var burada. Ne istiyoruz hiç bilmiyorum. Direkt bastım. Ejderha Alev Fedaisi kapüşonu geldi. Büyük ihtimalle bende var mı yok mu bilmiyorum ama hemen ona da bakalım. Bende varmış arkadaşlar bu. Bende varmış. Büyük ihtimal Royal Pass'in şeyi olduğu için Royal Pass'i açıyoruz. Aa, buradan bir garanti ödülümüz daha varmış. Onu da alalım. Malzeme şeyleri çok önemli arkadaşlar. Buradan ekstra arkadaşlar hani ev ev refahı kasanlar için söylüyorum. Burada mesela dört yüze on tane seçkin ev parası satın alabilirsiniz. Veyahut da buradan ev normal ev dükkan parası satın alabilirsiniz. Buradan malzeme satın alabilirsiniz ki ben aldım. Siz de almanızı tavsiye ederim. Çünkü yani e, modifikasyon malzeme parçacı arkadaşlar şimdi günümüzde günümüzdeki P U B G ile eski P U B G aslında karşılaştırmak gerekirse eski P U B G aslında daha da iyi. Nasıl iyi dersiniz? O zaman hani bir nadirlik şeylik falan vardı. Şimdi buradan onu alıyorsun, birleştiriyorsun, yükseltiyorsun silahını. Ha bu özellik yine çok iyi şu anki hesaplara göre ama yani eski P U B G'yi insan birazcık da olsa özlüyor arkadaşlar. New Era'dan önceki yani S serisi olan Royal Pass yok yani ya. Öyle bir Royal Pass'le bir daha gelemez. Öyle bir ses sezonla falan gelemez. Neyse arkadaşlar buradan G parası alabilirsiniz. Boya falan alabilirsiniz. Böylelikle arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, şöyle hemen bir söyleyelim. beş yüz otuz sekiz yüz dört kırk kırk yedi I D'ye beleş tavuklarınızı bekliyorum. Bak motor bile değil ya. Beleş tavuk atın. Ne bileyim ızgara tavuk atın. Bu mübarek Ramazan ayında, bu arada Ramazan ayımız da mübarek olsun arkadaşlar. Hep, hepimizin tuttuğu oruçları Allah'ım kabul eylesin arkadaşlar. Aşağıya da e, oruç tutanlar bir şöyle bir yazsın bakalım, kendini belli etsin. İnşallah hani ya hedeflerimiz çok büyük arkadaşlar. Hedeflerimiz çok büyük olduğu için sizlere elimden geldiğince en iyisinin, en kalitelisinin, yani en zevklisini falan çekeceğim yani. Size öyle söylüyorum. Öylesi bir söz veriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, bu bizim ilk videomuzdu. İnşallah milyonlara, binlere, milyarlara uğraş, e, ulaşırız arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bazı cümleleri kurmakta zorlanmış olabilirim ama siz beni anlayacağınızdan umudum var. Umudum kesinlikle var arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı, abone olmayı, zil tuşunu da aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.